PADEM Psikoloji.
Oyun terapisi, çocuğun duygularını ifade etmesini kolaylaştırmak, kendine güveni ve duygusal yeterliliğin değerini artırmak, çocuğun yaşamdaki olumsuz yaşantılarının yarattığı kaygıyı azaltmak, insanlar arası ilişkilerde sağlıklı bağlar yaratmak ya da bu ilişkileri artırmak, yerinde ve uygun davranmayı öğretmek amacıyla kullanılan bir terapi yöntemidir. Oyun terapisinde terapist, belirli sınırları çizerek çocuğa istediği gibi karar vermesine izin verirken onu olduğu gibi kabul ederek ilişki kurmaya çalışır. Bu süreçte çocuk duygularını, düşüncelerini ve deneyimlerini oyun yoluyla güvenli bir şekilde ortaya koyabilme fırsatı bulur. Bunlarla beraber çocuk problemlerini ve duygularını oyun aracılığıyla ifade eder. Yetişkinler için terapi bir dışa vurum aracıyken çocuklarda bu işlevi oyun yapar. Bir diğer deyişle oyun terapisi, çocukların oyunları ve oyuncakları kullanarak kendilerini ifade etme gereksinimlerine odaklanan bir yöntemdir. Çocuklar terapi sırasında oyunu istedikleri şekilde oynayabilmeleri için cesaretlendirilirler. Oyun, çocuğun dış dünya ile iç dünyası arasında çocuğa kendini ifade alanı yaratan etkili bir süreçtir. Oyun terapisi tüm bu süreçlerde çocuğun bu alandaki gelişimine destek verir. Oyun, hayatın şartlarına uymada güçlük çeken çocukların tedavisinde kullanılan en uygun yöntemlerden biridir. Çocuk merkezli oyun terapisinin yardımcı olduğu konular, saldırgan davranışlar, kaygı ve korkular, aşırı çekingenlik, davranışsal gerileme, özgüven ve sosyal beceri sorunları, uyku, yemek ve tuvalet sorunları, ailede değişimlere uyum sağlamada yaşanan sorunlar, fiziksel nedeni olmayan mide bulantıları, baş ağrıları gibi rahatsızlıklardır.